Çalma!
Ne yapacağız oğlum?
Borç bulabiliriz belki.
Bırak! Sen kime bakmayacaklar seni? Kime çalışıyorsun?
Öldüğünde orada olduğum gibi.
Afra'nın sesi fragmanın ilk saniyesinden itibaren yüreğe işleyen bir gölge bırakıyor. Ne kadar zaman oldu? Katilimi bulmadan buraya gelmek istemem, dediği an. İzleyiciye hissettirdiği o derin acı, sanki yıllardır taşınan bir yük yeniden omuzlara çöküyor. Aynı anda yetimlerin huzursuzluğu, babalarının bağlanmış olması, evlatların ayaklanmaya hazır hale gelmesi, bütün olayların bir fırtına gibi büyüyeceğini gösteriyor. Bu bölümde en çok sarsacak şey, Afra'nın artık gitmeye karar verişi olacak. Benim için buralardan çekip gitme vakti, derken gözlerindeki o yorgunluk, o iç yangını, adeta bir veda değil, bir tükeniş gibi. Rüyanın buna nasıl dayanacağı ise merakın en yüksek noktası. Hoşça kal deyişi bile bir düğüm gibi boğaza oturuyor. Borç meselesi ayrı bir felaket kapısı açıyor. elli milyon dolar, tefecinin teminat istemesi, otelin risk altına girmesi. Eşref'in artık eskisi gibi güçlü bir rakip olamayacağı iması, herkesin geleceğini sallayan büyük bir tehdit gibi masaya düşüyor. Ve o karanlık uyarı.
Sen kime bulaştığının farkında değilsin, Yaşatmayacaklar seni. Cümlesi bölümün damarını
belirleyen ana korkuyu veriyor. En şok eden sahne ise, oradaydım, tıpkı kardeşin öldüğünde olduğum gibi, sözü. Bu itiraf, bu gizli bağlantı, bu karanlık sır. Nisan'ın yüz ifadeleri, Rüyanın donup kalışı, Eşref'in öfke ve şüpheyle karışan bakışları, hepsi birbirine bağlanarak büyük bir patlamayı işaret ediyor. Yeni bölümde ihanet, sırlar, kanlı hesaplaşmalar, aile içi çatışmalar ve büyük bir kaçış ihtimali bir anda iç içe geçecek gibi. Çarşamba akşamı ekranlara gelecek Eşref Rüya bölümü, İzleyiciyi hem duygusal hem de gerilim dolu dakikalara hazırlıyor.
Subscribe, like, share, and comment for more updates.